Şekli varsa söyleyeyim sana. Nerede uydurdun onu ama? Sana seversen.
Bir sokacak. Tamam efendim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Maşallah. Sağ ol. Zayıf efendim. Bu zayıf.
Zayıftır şey.
Evet.
Ben önce sizin şahsınızda Adnan Hoca Efendi'ye selamlarımı iletiyorum.
Aleyna aleykümselam.
Allah hizmetlerinde muvaffak eylesin, mübarek eylesin.
Allah razı olsun.
Etrafında çalışan kardeşlerin de azmini, gayretini artırsın.
Şeyh Mehmet Efendi Hazretleri kitaplarınızın çok etkili olduğunu ve faaliyetlerinizin de çok güzel olduğunu ifade etti.
Adnan Oktar beyefendinin sayfalarını, internetini, Harun Yahya'yı özellikle Mehdi Aleyhisselam meselesinde dinleyin kardeşim, tavsiye ediyorum size. Niye anlamıyorsunuz? Siz akaidinizi iyice öğrenin ve akaidi öğrenirken Darwinizmin, Darwin teorilerinin içerisinde bu materyalist, ateist, komünist fikirler içinde büyüdünüz çünkü. Onları yıkan, o fikirleri ve düşünceleri yıkan tezleri kitap haline getirmişler. O kitapları da okuyun. O kitapları okuyun ki nasıl davranacağınızı bilin. Dervişler hiçbir şey konuşmayıp da sadece zikir ve fikirle orada meşgul olursa o irşad edici bir derviş olamaz.
Sultanımız Şeyh Muhammed Nazım Hakkani Hazretleri size çok dua ediyor. Ve büyük de himmet ediyor. Bizim sizlere karşı olan muhabbetimiz neden? Takvanızdan dolayıdır, hizmetinizden dolayıdır. Bana bak. Hıyar Hasan, ben kimseye Mehdi demedim. Ben Allah'tan başka kimseden korkmam bak. Aklını başına toplasın. Bunlar cemaatleri birbirine düşürmek için uğraşan sahtekarlardır, yamyamlardır.
Adnan Bey, Şeyh Ahmed Yasin hocamızın dergahının kedisinin küçüklük hali vardı. Resmi gösterebilir miyiz?
Göreyim.
İsmi Şazüment.
Şazüment.
Evet. <laughs>
Ya bu ne şekerlik böyle. Dünyanın en büyük tarikatıdır Nakşibendi tarikat. Gelmiş geçmiş en büyük tarikat. Dolayısıyla ahir zamanda çok mühim görev icra ediyorlar. Tabii ki tarikatlar şu an Mehdiyete bağlandığı için, Mehdi'ye bağlandığı için gerçek anlamda tarikat yönünü de iman eğitimi yönünde faaliyet gösteriyor şu an. Yani ilmi bir faaliyete dönüşmüştür. Yoksa bütün şeyh efendiler ittifakla Mehdi çıktı, tarikatlar kalktı diyorlar.
Selamun aleyküm ey cinciler. Selamun aleyküm ey mason cemaati. Ey illuminaticiler. Müslümanın Müslümana ırzı, namusu ve şerefi emanettir buyuruyor Resulullah Efendimiz, değil mi? E siz şimdi cinci misiniz? Mason musunuz? İlluminatici misiniz? E ben neysem siz de olsunuz. Madem birbirimizi buluyoruz, bana bunu diyorlarsa sana da bunu diyorlar. Madem birbirimize namusumuz, şerefimizi, ırzımızı emanette niye muhafaza etmiyorsun? Birisi gelip dese senin hakkında bana bu adam masondur dese ben inanıyor mu ona? Hiçbir cemaate tabi değilim. Bak bir daha söylüyorum. Hele cemaat olmayan üçkağıtçı, sahtekarlara bilmem nelere falan hiç kimseye tabi değilim. Kimseyi de övmem. Benim öveceğim tek kişi Kur'an ve sünnete uyan kim varsa odur. Sen uy, seni öveyim. Benim seveceğim insan da odur, benim arkadaşım da odur, benim dostum da odur, benim ahbabım da odur. Benim lafımı alırlar. Teknoloji ilerlemiş diyorlar. Ne olacak? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam 1400 sene önce söylüyordu. Ya diyordu benim bu sözümü buradan alıp sizin kulağınıza getirirken şeytan değiştiriyor yolda diyordu.
Onun için yanlış anlıyorsunuz, farklı anlıyorsunuz. Ben öyle demek istemedim diyordu. Peygamber söylüyordu bunu. Şimdi bizim konuşmalarımızı alacaklar, televizyonlarda bilmem nerelerde falan filan bozacaklar, ayarlayacaklar. Ondan sonra onu övdü, bunu sevdi, işte bunu şey bilmem ne yaptı falan diye. Ve bunun yalakalığını, çanakçılığını kendilerini böyle haklı göstermek, fazla taraftar toplayabilmek için parti gibi, futbol takımı gibi tarikatçıyım diyen terbiyesizler yapacak ve Müslümanım diyecek, öyle mi? Yarın ahirette hepsinden imanlarını alacağım. Görsünler bak. Hepsini dava edeceğim. Sen nasıl ben Kur'an ve sünnete yaşayamama rağmen bana kalkıp da böyle iftira atar? Kim illuminatici, kim mason, kim cinci birbirlerine baksınlar. Onlar hepsi televizyonda birbirine buluşuyorlar. Hepsi birbirlerinin davetlerine gidiyorlar. Beni kimse davet etmiyor. Benim buluştuğum tek yer Kur'an ve sünnet. Ve hep hayatım mescit. Ama kedi uzanamadığı ciğere mındar dermiş ya. Mındar etmek için dedikodu edecekler, iftira edecekler. O zaman sizin Müslümanlığınız nerede kaldı? Nasıl söyletebilirsiniz? Ben sizin hiçbirinize mason dedirttirir miyim? Ben sizin hiçbirinize bilmem neci, bilmem ne cemaatçi, bilmem neci dedirttirir miyim? Sen bana öyle dedirttiriyorsun. Şeytan atacak fitnesini, iftirasını, hain, münafık. Ve sen de hem Müslümanım diyeceksin hem de susacaksın. Bu nasıl acayip iş ya? Müslümanın Müslümana namusu, şerefi, ırzı emanet.